Merhaba sevgili anneler. Özellikle ikiz anneler için çekiyorum bu videoyu. Ben Elif Yılmaz. 2019 senesinde bir ikiz hamilelik geçirdim. Ben hamileyken video araştırdım ama hiç ikizlere yönelik ne bir doktor videosu ne bir başından geçenleri anlatan bir anne yoktu. Bir iki tane video bulmuştum, işte ne kullandık falan filan ve çok kısa 3 dakikalık videolardı ve bunlar benim kafamdaki soruları cevaplamamıştı. Doktor konusunda da keza öyle. Doktorlar hep genelde bu tekil hamilelikler için konuşuyorlar. İkiz hamilelikler için tabii ki ne hissettiğini yaşayan, bilen birinin anlatması çok başkaydı. Bunu çok istedim ama olmadı. O yüzden ben de bu videoyu çekmeye karar verdim. Amacım bir tanıtım, reklam ya da bir YouTuber olmak falan değil gerçekten. Sadece bu videoyu arayan bulsun. Kendi profilimde bile paylaşmayacağım, öyle söyleyeyim. Ya merak eden, arayan, başından bu süreci geçiren birinden dinlemek isteyen bir ikiz annesi bu videoyu dinlerse faydalı olabileceğini düşünüyorum. Çünkü ikiz hamilelik biraz böyle karanlık bir tünel gibi. Her kafadan bir ses çıkıyor. Tabii ki her hamilelik kendine özel ve başka ama en azından tekil hamileliklerde duyuyoruz sağdan soldan. İşte benimki şöyle geçti, benimki böyle geçti. İkiz annesi de çok fazla var ama bunu videoya taşımış olan çok az insan var. Yani yardımcı olacağını düşünüyorum. Kendim de böyle bir video olsun gerçekten isterdim. O yüzden çekiyorum bu videoyu. Şimdi kardeşim benim hamileyken aklıma takılan sorular vardı. Onları soracak. Ben de cevaplayacağım. Umarım faydalı olur.
Gebeliğini ne zaman fark ettin?
Gebeliğimi ne zaman fark ettim? 4. haftada, aslında çok erken fark ettim. Ama ben direkt kadın doğuma diye gitmemiştim. Hani rutin kontrol, bir bakalım ne durumdayım, hamileliğe uygun muyum diye doktora gittiğim zaman hamile olduğumu öğrenmiştim. Devam edelim Yasin.
İkiz olduğunu ne zaman kesinleşti?
İkiz oldu.
Doğal yollardan mı ikiz oldu diye bir soru daha var.
İkiz oldu 5. haftada gördü doktorun. 2 kese gördü. Bunlar dedi kanama da olabilir. 2 ayrı kese de olabilir. Tabii ben kese nasıl yani ne demek? O zaman hiçbir şey bilmiyorum. Yani 2 tane bebeğin olabilir dedi. Ve bayağı bir şaşırdım çünkü hiç beklemiyordum. Doğal yollardan ikiz oldu. Genelde bu tüp bebek deneyenler de daha fazla karşılaşılan bir durum ama eğer kadının kendi anne tarafında ikiz varsa olasılık artıyor diye biliyorum. 6. haftada kesin olarak ikiz olduğunu öğrendim. 2 kese olması demek de çift yumurta ikizi olduğu anlamına geliyor. Şöyle keseleri ayrı, içinde duracakları sular ayrı ve en az hamile, şöyle söyleyeyim, en az risk içeren hamilelik olduğunu biliyorum. Çünkü aynı kesede olduğu zaman birbirlerinden beslenebiliyorlar, birbirlerinin alanlarına müdahale edebiliyorlar ama böyle keseleri ayrı olduğu zaman beslenme alanları farklı, yaşam alanları farklı. Sadece aynı karında olmuş oluyorlar ve farklı zamanda doğan kardeşler kadar birbirlerine benziyorlar.
Cinsiyetlerini kaçıncı haftada öğrendin?
Normalde cinsiyetler işte 12, 13. haftada falan öğrenilir. Tekil gebeliklerde bizde de aynı şey oldu ama ikiz annelerinde şöyle bir durum var. Biri gösterebiliyor, biri göstermiyor. Mesela oğlumun cinsiyetini daha erken öğrendim. Kızımın cinsiyetini daha birkaç hafta daha geç öğrendim. Ama sonuç olarak 13. haftada ben ikisinin de cinsiyetini biliyordum.
Bulantı durumun nasıldı?
Şöyle 12. haftaya kadar, 13. hafta hatta hep bulantım vardı. Çok bulantım vardı hatta. Ya, sofradan kalkıp kusmaya gittiğimi biliyorum ama bu her hamilelikte bu şekilde olacak diye bir şey yok. Hatta bu bulantılar yüzünden başlangıçta 2 kilo verdim. Tabii sonra aldım onları. Bu şekilde.
İkili test yaptırdın mı? İkili test nedir bu arada?
Şimdi ikili test şöyle, Down sendromlu olup olmadığını anlamak için yaptırılan bir test. Yani ikili test yaptırmadım. Çünkü şöyle bir durum var. Pardon, ikili test yaptırdım. Ense kalınlığına baktılar ve kan alıp kan değerlerime baktılar. Normal dedi ense kalınlıkları ama doktorum beni gerçekten gereksiz yere endişelendirdi. O yüzden doktor seçimi gerçekten önemli. Beni böyle özel bir kliniğe yönlendirdi. İşte burada test yapıyorlar. İkisine ayrı ayrı tek tek bakıyorlar. Eğer işte birinin Down sendromuysa o gebeliği sonlandırabiliyoruz gibi şeyler söyledi bana. Yani sonra aradım kliniği, dedim böyle böyle, eğer hangisinde sorun olduğunu söyleyebiliyor musunuz? Hayır dedi, öyle bir şey yok. Biz de sadece karından sıvı alıyoruz. Var veya yok diyebiliriz. Hangisinde olduğunu söyleyemeyiz. O zaman ya ben bu testi niye yaptırayım ki? Ben hangisinin Down sendromlu olup olmadığını bilmeden bir diğer çocuğumu niye tehlikeye atayım ki? Yani bu gerçekten çok acımasız bir durumdu ve doktorun bana bunu söylemesi gerekiyordu. Gerçekten bir hafta kadar bir süre inanılmaz bir gerginlik yaşadım ki gerek yoktu böyle bir şey. Eğer size bunu söylerlerse bir düşünün. Eğer hamileliği sonlandırmayı düşünmüyorsanız ki hangisinde, hangi bebekte sorun olduğunu bilemeyeceksiniz. Hiç böyle şeylere girmeyin. O paraları ödemenize de gerek yok. Durum bu şekilde.
Doktor seçimini nasıl yaptın?
Başlangıçta bana devlet doktorları daha çok güven veriyordu. Aslında devlette bir doktorum vardı. Kadın doktorum vardı. Güven de veriyordu ama devlet hastanesi çok kalabalıktı. Yani özel sektörde çalışan biri olarak izin almam çok zor oluyordu. O yüzden artık özele geçmem gerektiğini düşündüm. Tavsiyeler üzerine bir doktor seçtim. Doktorumdan da memnunum gerçekten. Çok babacan bir insan kendisi.
Adı?
Kemal Köroğlu. Bursa Özel Yıldırım Doruk Hastanesi'nde çalışıyor.
Tecrübeli bir insan bir kere ve rahatlatıyor gerçekten. Gereksiz işte ye, iç, bilmem ne yap, şunları ye, bunları ye diyen bir insan değil. Börekten, ekmekten uzak dur, bunların hiçbir faydası yok diyen bir insan kendisi. Ve gayet sakinleştiren, rahatlatan bir insan. Yani böyle bir doktor olması insana gerçekten güven veriyor.
Kaç kilo aldın?
Toplamda başlangıçta 2 kilo verdim. Doğuma giderken hamile kaldığımda 52 kiloydum. Doğuma giderken 62 kiloydum. Doğumdan çıktıktan sonra 8 kilo gitmişti çocukları doğurduktan sonra. Zaten suyuydu vesaire, kesesi falan filan. <coughs> Geriye 2 kilom kaldı ama o 2 kiloyu şöyle düşünmeyin. 2 kilom kaldı, doğumdan önceki gibiyim değil. Doğum bir kere komple vücudu tamamen değiştiren bir şey. Bir kere bir şişlik oluyor, şişiyorsun. Yani o şişliğin geçmesi bir 6-7 ayı falan buluyor. Hani 2 kilo kalmış olsa bile o şişliğin geçmesi, vücudun kendini yenilemesi 6-7 ayı buluyor. O yüzden ya ben ne kadar kiloluyum triplerine girmeyin. Ama tabii doğum sonrası sürecim için kısa bir video daha çekeceğim. Bunlardan nasıl kurtulabileceğimizle ilgili bir video olacak.
Hamilelikte varis oluştu mu?
Bir kere varis genetik bir şey her şeyden önce. Benim 7 sülalemde varis var. Hamilelikten önce de varisim vardı zaten. Ki öğretmen olmam sebebiyle sürekli ayaktayım. Bu da varisi arttıran bir şey. Tabii sen bir de bunun üstüne 10 kiloyu bindirirsen. Yani varisin vardı zaten, artıyor. Varis, aynen varis çorabı falan veriyorlar ama tabii benim hamileliğim yaza denk geldiği için o Ağustos sıcaklarında <laughs> yani giyemedim tabii ki o sıkı sıkı çorapları.
Kaçınılmaz oldu yani.
Ben pantolon bile giyemedim zaten. Elbise giydim hep. Ama tedavisi var. Sonra köpük tedavisi yapıyorlar. Kurtulabiliyorsunuz. Yani bunlar dert edilecek şeyler değil.
Kaçıncı haftada doğum gerçekleşti ve nasıl gerçekleşti?
Şöyle ben normal doğum olmasını çok istemiştim. Doktorumla da bunu paylaştım ama sanırım tabii ki doktorum güven veren bir doktordu ama biraz sezaryana yatkın bir doktordu diye düşünüyorum artık hani hastalarından dolayı. Her çıkan o şekilde söylüyor. Gerçi benim durumum biraz daha farklı. İki tane bebek olduğu için pozisyonlarına karar veremiyorsunuz. Gerçi tek bebekte de karar veremiyorsunuz ama kızım aşağı doğru dönmüştü. Normal doğuma hazır ama oğlum makat gelişiydi. Birini normal doğurup sonra sezaryen yaptıramayacağıma göre sezaryana karar verdik. Doğuma gitme sürecimde şöyle oldu. Doktor beni defalarca uyardı. 28. haftadan itibaren artık Elif dikkat edeceksin. İşte en ufak bir farklılık görürsen geleceksin dedi. Çünkü ben biraz rahat bir insanım. Çok panik bir insan değilim. Hatta sancılarımın olduğunu bile fark etmemiştim. Nasıl fark ettim? Vücudumdan değişik bir sıvı geldi. Nişan deniyormuş buna. Onu fark ettiğim anda ya hadi bir gidelim doktora göstereyim, bir görüneyim diyerek gidip ertesi sabah, yani sabaha karşı 5'te doğum yaparak hastaneden çıktım. Şöyle Doğum sürecim bu şekilde oldu. Saat 5'te doğum yaptım. Vücudunuzdaki değişiklikleri son haftalarda gerçekten iyi takip etmeniz gerekiyor. Zaten isteseniz de uyuyamıyorsunuz. Öyle bir lüksünüz olmuyor. Hatta sırt üstü bile yatamıyorsunuz. Yani ameliyathaneye sokarken dedim ne olur çabuk götürün. Ben sırt üstü duruyorum ve nefes alamıyorum. Sadece sola doğru dönerek yatıyordum. Hatta birkaç minik çatlağım var. Bunun sebebi de sola doğru dönük olarak yatmam. Zaten hamilelikte iyi olan buymuş. Ancak o şekilde nefes alabiliyordum. Hamilelik yastıkları var. Bacaklarınızın arasına sıkıştırıp göbeğinizin altına koyduğunuz zaman ağırlık binmiyor derinize. Ve bu gerçekten çatlakları çok önleyen bir şey. Bunu bana kimse söylememişti. Söyleseydi çok daha fazla dikkat ederdim muhtemelen.
Yani göbek ve çocuklar olduğu normal ayakta durduğunuzda nasılsa o şekilde oluyor.
Tabii destek veriyor yastık oradan. Hatta son 35. haftaya kadar falan hiç çatlağım yoktu. Tabii bunun sebepleri var. Yani öğrendiğim ilk andan itibaren hiç nemlendirici bile kullanmayan ben hamileliğimi öğrendiğim andan itibaren avokado yağı ve zeytinyağı yağı kullandım. Zeytinyağı kullandım. Hiçbir şey yok. Çatlak kremi bilmem ne bilmiyorum. Hani o genetik bir şey. Ne kadar çabalarsanız çabalayın o çatlak kremleri, o pahalı kremlerin çok bir işe yaradığını düşünmüyorum. Ha, kullanan vardır bilmiyorum, fikirlerine saygı duyarım, işe yaramıştır belki ama ben sadece zeytinyağı kullandım ve avokado yağı kullandım. Önemli olan en başından beri nemlendirmek, çünkü deri gerildiği zaman onu bu gerilmeye nemlendirerek hazırlamış oluyorsunuz. Düşünün, toprağı ele alalım. Toprağı sulamadığımız zaman ne oluyor? Kuru şey oluyor.
Kuruyor.
Kuruyor ve çatlıyor.
Çatlaklar oluşuyor.
Evet. Sen o toprağı sürekli nemli tutarsan, saksıyı büyütsen bile etrafına hani içindeki çiçek büyüse bile çatlamaz. Yani nemli kalır. Aynı bu hesap düşünürsek en başından beri nemlendirmek çok önemli.
Kaçar kilo doğdular son olarak?
Kaçar kilo doğdular? Kızım 2,5 kilo doğdu. Oğlum 2,390 kilo. Yani 2,400 doğdu. Doğumdan sonra oğlumu hızlı nefes aldığı için küveze aldılar. Bir gece küvezde kaldı. Tek çocukla eve döndüm. Bu çok başka bir his gerçekten. İki çocuk doğurdum ama tek çocukla dönüyorum. Neden oluyor böyle? Ve aklın hep göremediğin çocuğunda. Yani tuhaf bir his ama geçiyor bunların hepsi. Videom bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Bu doğumdan sonraki süreç için, lohusalık için de bir video çekeceğim. Faydalı olmasını diliyorum.
Soru ve görüşleriniz olursa da yorumlara ekleyip
Yorumlara ekleyebilirsiniz. Yani görürsem umarım. Yani bu süreçte bilmiyorum ne kadar görebilirim. Çocuklar uyurken çekiyorum bu videoyu da. Görürsem tabii ki mutlaka cevap yazarım.